Oysa SSK hastaneleri 90'lı yıllarda sürekli olarak sağlık skandallarıyla gündeme geliyordu. İnsanlar geceden hastane önünde kuyruğa giriyordu. Saat kaç şu anda biliyor musun? Bilmiyorum. Saat tam altı buçuk. He altı buçuk. Geç mi kaldın? Geç kalmadınız da e, muayene olmak için bu kadar erken mi gelmek gerekiyor hastaneye? Tabii çok kalabalık oluyor oğlum. Kuru Yetiştiremiyoruz bile. Daha, daha gece kalırsanız ne oluyor? Ağlamıyoruz. Hiçbir şey geri dönüyoruz. Peki kaç yaşındasınız teyzeciğim? Ben yetmiş 73. 73 yaşındasınız. Devlet size bir kolaylık göstermiyor mu bu yaşlarda, bu sabah, bu saatinde? Göstermiyorlar. Hiçbir yardım etmiyorlar oğlum. Burada sağlam geliyor, hasta daha fazla hasta koyup gidiyor. Hay baba bey, nerede bu memleket, nerede ağa, nerede paşa? Param varsa hayat var, param yoksa hiçbir şey yok. Bir yerde dayın var mı? Var mı ama fıçta bir dayın? Yerim var, yoksa mı ki? şey yapsan, mürekkep bitsen yine iş yok. Şükrü bir kanamazan 10 gündür gidip geliyorum, 10 gündür o. Vallahi billahi 10 gündür geliyorum, bu da hasta oluyorum ben. <laughs> Vallahi hasta oluyorum. Bu <laughs> ki sen de tansiyon var, bu da tansiyon kalkmaz mı? Bu da tansiyon kalkmaz mı? Sorunlar biter mi? Bitmez tabi. Ama yukarısı bitiriyor. Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette. Bugün sıra yok, yarın, yarın gel öbür gün. Ne olacak bizim halimiz? Bu insanların hiçbir canı yok ya. Hep hani hep aynı. hangi hasıra gidiyorsan git. Hangi sigorta gidiyorsan git sigorta Hem öyle. Ben at berbat bir sık kokuyor ya. Yok biz boyu veriyoruz. Ben gidiyor yukarıda o oh, ıslık gibi. Gez baba gez. Nasılsa sigorta hasırasına gelmiyor. Nasılsa buralara gelmiyor. E ne oluyor? Çeker bu fakirle bu insanlar emekliler. İşine çekiyor. Gidip geliyoruz kovuyorlar buradan memurlar. Vatandaşımız çok ezilmekte. Birazcık bizleri düşünmeleri lazım. Milleteklerimiz saat dörtte gelsinler burada uykusuz kalsınlar. Çocukları da hastaları burada mana O zaman bu insanlar halini bilecekler. Bayıldım şurada da bana idare edin. Erlik tepe oraya gönderdi 50 Erlik tepe ben. Ben saat 4'te beri burada bekliyorum. Daha saat 9'a muayene başlayacak. 210 kişiye bir doktor bakıyor. Adam bir etti. Kalem attı gidiyorlar. Allah 210 kişiye. 1,5'tan al... beri burada. 210 kişiye bir doktor bakıyor. kuyruğunda bekliyoruz. 1,5'tan beri saat 4'e geliyor. Bakın saat e 4'e geliyor bakın. Kadar... Tamam. Bakın. Bu halkın biraz da çilesini görsünler. Bir saatte imza, imza. Başka bir İmza için bekliyoruz. 2 saat imza için bekliyoruz. TSK'nın yöneticileri yememiş olsaydı bu vatandaşın resaleti olmazdı. Bu. Şu buraya, buraya. Şu buraya, bakıyorsun. buraya bakıyorsun. Bakıyorsun. O dönem ATV'de A takımı programını yapan Savaşay 1998 yılında SSK hastaneleri dosyasını açmıştı. Biliyorsunuz bu galoş meselesi, <laughs> ayağı giyilen galoş meselesi iyice ayağa düştü. Ee dünya hijyen olsun diye, temizlik olsun diye yapıyorlar. Fakat bunları imha etmeyince tekrar e, kullanılmaları pek de mümkün görülüyor. Merhabalar, onlara parayla para, da mı sattılar size? Herhalde para parayla aldım. Kaça aldınız ablacığım? Vallahi bilmiyorum benim şey aldı. Efendim? 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. 25 bin lira efendim. Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz. Çıkartıp atılıyor. Ya bir daha kullanılırsa? mümkündür kullanılmıyor. Efendim mı? Ben götüreceğim bir daha getireceğim. Akşama bir daha geleceğim. İşte galoşlar burada satılıyor. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada torbaların içinde hep bir galoş var. Kaç para oğlum o? 25. 25 bin lira. Var. Evet. Sonra ne oluyor bu galoşlar? Ee, nasıl ne oluyor? Bunlar karşılığında mı satılıyor? Evet. SSK İstanbul Hastanesi makbuzu diyorsun. Evet. Peki ne dışarı atılıyor daha sonradan Hı. e, Sen onları satmayım ihtimali olmaz hayır, mı? Hayır hayır olmaz. Nasıl olmaz ya orada olmaz. duruyor yerde duruyor. Biz onları süpürüp çöpe arıyoruz. Efendim? Biz süpürüp çöpe evet. arıyoruz. Kötü, kötü niyetli kişilerin eline geçemez mi? Efendim? Kötü niyetli kişilerin eline geçmiş olamaz mı? Hayır geçmez. Öyle mi? Evet. evet. Arkadaş kendinden çok emin görünüyor. Herhalde evet. burayı İsviçre zannediyor. ...Allah'tan biz Türkiye'de yaşadığımızı biliyoruz yani. Galoşların bile parayla satıldığı Ok meydanı SSK hastanesinde hijyen de yoktu. İşçilerimizin... E, ...maaşlarından kesilen e, sigorta paraları... ...bu hastanelerde... ...hizmet verilmesi için ayrılıyor. Güya, güya diyorum çünkü görüyorsunuz... ...son derece hijyen olması gereken... E, ...bölümler burası. Siz mesela ne hastasınız efendim? Buyurun. Kalın bağırsaktan ameliyat oldunuz. Ameliyat oldunuz. Ee, gördüğünüz gibi son derece e, hijyen olması gereken bir e, ortam olması beklenirken... ...şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Bu kullanılmış serum şişeleri, buraları atıyor, galoş parçaları. E, kapıda da insanlardan çifti 25 bin liraya e, galoş almaları isteniyor ki... Burası temiz kalsın. Burası nasıl temiz kalır? Şu duvarların haline bakın. Hale bakın. Ee, hakikaten ben dokunmak bile istemiyorum. Evet, tabii ampul yok. Hiçbir şekilde ampul yok. Bunlar artık pas tutmuş ee, serumların konduğu. Ya ben... Ya. ya ben vallahi gördüğüm manzaralardan çok utandım. Ee, çok zor oluyor herhalde yani, değil mi? Ben böyle kişiliğim. Yani, yapma var mı? Neymiş? Çekim yapma için izniniz var mı? Hayır yok. O zaman ne yapıyorsunuz? <laughs> Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bir sürü ya, çirkinlik yapılıyor. Vatandaştan para kesiliyor. <gülüyor> <gülüyor> programda acil servise geç acısı durumda gözler önüne serilmişti. Kardeşim ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin hastane. Sana hastane demişler. O baydanı soda çıkartıp hastane demişler kardeşim. Böyle bir insan taşınmaz. Nasıl olur? Hadi İyi, şurada sedye çekerim var. sen arkadaşım. Sedye getirir misiniz? Ya direk oradan da bunu böyle yapamayız şey. abiğim. Ne yapacağız? Bayıldı yani, insan niye? Yani, ne bayılması? ...numara yaptım, ne Savaşay, A takımında konuyla ilgili... ...SSK Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu'nu... ...konuk etmişti. Sayın Müdür, e, bilmiyorum siz alışkın mısınız... ...bu tür manzaralara ama... ...biz e, aslında alışkın olsak bile... ...yadırgamasak bile... ...yadırgama işimizi yadırgar bir hale geldik. E... Yok, hayır. E, yadırgadım, doğru değil. Her yurttaşın... ...hastaneye gitme özgürlüğü var. Kişi sigortalı olur veya olmaz. O saatte tabii acil servise geldiği zaman normalde hekim arkadaşlarımızın bakması gerekiyor. Kılıçdaroğlu görüntüleri her hastanede görülebilecek türden diye niteleyerek kendini savunmuştu. Türkiye'deki sağlık sorununu SSK ile özdeşleştirip sadece bu sorunların SSK'da olduğunu söylemek de doğru değil. Çünkü bu genelde hemen hemen her hastanemizde yaşanan bir dram maalesef. Yok yani ee, bunlar 10 sene öncesi için filan böyle bir şey yoktu ama yoktu giderek bakın görece olarak bir e, düzelme var. Düzelmemekte ayak direyen e, hem zihniyetten dolayı hem ataletten dolayı özür dileyerek söylüyorum. Çünkü Estağfurullah gördüğüm şeyleri söylüyorum e, ve oradaki işleyişten dolayı e, düzelmemekte ayak direyen ve asla da düzelemeyecek gibi e, intibalar veren SSK hastaneleri. Dönemin SSK Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu, SSK hastanelerinden şikayetçi olmuştu. Kılıçdaroğlu, kendisinden önceki dönemde SSK hastanelerinin daha iyi durumda olduğunu itiraf etmişti. 10 yıl önce SSK hastaneleri çok daha iyiydi. Çünkü 10 yıl önce İstanbul'da 10 bin yatak kapasitesi var ise, 10 yıl sonra yine 10 bin yatak kapasitesi var. Ama İstanbul'un nüfusu 4'e 5'e 6'ya katlandı. Şikayetçi misiniz bunu? Elbette şikayetçiyiz. 1998 yılının Mart ayında yapılan programda başında bulunduğu SSK' savunamayan Kılıçdaroğlu, 2010 yılından beri CHP Genel Başkanı olarak görev yapıyor. Şikayetçi misiniz bunu? Elbette şikayetçi. SSK birim gibi konuşuyorsunuz. Elbette. şikayetçi oluruz. Elbette. Başında genel müdürsünüz Elbette şikayetçi olacağız. Çok kalabalık oluyor oğlum kuruyor. Yetiştiremiyoruz bile. Vallahi billahi 10 günlük geliyorum bu da hasta oluyorum ben. Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette. Ben yıldız kurta ben bana idare girmemiyorsunuz be. <laughs> 50 sefer oraya gönderdim beni 50 sefer ben.